Merhabalar, ben Sevil Kılıçkaya, Dermamed Çekmeköy'den herkese selamlar. Bugün hydrafacial yapacağız. Hydrafacial nedir? Detaylı bir cilt bakımı. Şu anda herkesin dilinde dolanan Amerikan cilt bakımı da diyebiliriz aslında. Amerikan cilt bakımı nedir? Vakumlu bir temizlik sistemi aslında. İçerisinde birçok aparatın olduğu, dört seanstan oluşan, her seansında farklı bir işlemin yapıldığı bir sistem. Ama bunlardan en önemlisi ve ilki vakumla deri altındaki keratin tabakayı yüzeye çıkarıp temizlemek aslında. Biz şimdi danışanımızla beraber bunu yapacağız. Bu bizim ilk seansımız. E, cilt yüzeyi bayağı yağlı bir tabaka. Akne izlerimiz var. Hydrafacial e, temizlik yaptığı gibi akne izlerinde, ciltteki renk düzensizliğinde de çok başarılı bir alet. Biz şu anda ilk başta vakumlu bir cilt yapısına uygun olan akneye, yağ dokusunu kurutacak bir solüsyonla başlayacağız. Biz öncelikle bir cilt temizliğinden başlayalım vakumla beraber. Daha sonrasında cilt yapısına göre nelerle devam edeceğimize hep beraber karar veririz. Hadi başlayalım bakalım. Cildimizin ihtiyaç olduğu solüsyonla beraber vakumla birlikte bir temizlik işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi vakumu gezdirdiğim yerlerde ciddi oranda bir kızarıklık oluşuyor. Çünkü çok güçlü, cilt altındaki dokuyu da yukarı çıkarıyor ve böylelikle cildi daha detaylı temizlemiş oluyoruz. Peelingimizi sürdük. Bir on dakika bekleyeceğiz. Sonra scrub yardımıyla beraber peelingi cilt yüzeyinden temizlemiş olacağız. Şimdi serum yedireceğim cildimize. Bir C vitamini vermek istedim. Biliyorsunuz yaz, kış cildimizin en çok ihtiyacı olan vitaminlerden biri. Maskemizi uygulayacağız ve en son serumla beraber işlemi bitirmiş olacağız. Ben ince tabaka halinde maskemi süreceğim. Bir yirmi dakika kadar maskemiz yüzümüzde kalacak. En sonunda serumla beraber yüz masajı yapıp işlemi bitireceğiz. Gördüğünüz gibi gözeneklerimiz açıldı. Cildimiz daha nefes alır bir hale geldi. Sizler de cildinizin daha sağlıklı, daha fresh, daha parıltılı görünmesini istiyorsanız Dermamed Çekmeköy'e sizleri bekliyoruz.